Dünya Polis Teşkilatlanması Örgütü bir gün Alman, Fransız ve Türk polislerin katıldığı bir yarışma düzenler. Buna göre ormana bir yaban tavşanı bırakılacak ve en organize, en çabuk şekilde tavşanı bulup görevlilere teslim edecek teşkilat büyük ödülün sahibi olacaktır. Bütün hazırlıklar tamamlandığında yarışma başlar. Fizik gücü, yüksek disiplinli polizeyler ormana girerler. Sağlı sollu koşuşturmacalar, değişik tuzaklarla birlikte yakalanması hayli zor olan yaban tavşanını 5 dakikaya yakın bir sürede görevlilere teslim ederler. Sıra gelir Fransızlara. Kartezyen Fransızlar, "Ulan ben bir yaban tavşanı olsam nereye saklanırdım acaba?" diye düşünerek, arayarak yaban tavşanını bulurlar. Böylece 3 dakikalık bir zaman dilimi içerisinde tavşanı görevlilere teslim ederler. Türkler son yarışmacı olarak ormana dalarlar, bir curcuna olur ve ortalıktan kaybolurlar. Yarım saat olur, bir saat olur, 2 saat olur, hiçbir haber alınamaz. Yetkililer tam dağılmaya hazırlanıyorken Türk polisler çıka gelir. Yanlarında kelepçelenmiş, ağzı burnu kan içinde bir bozayı da onlara eşlik etmektedir. Yetkililer sorar. Hani kardeşim yaban tavşanı? Onca saattir neredeydiniz? Polis boz ayıya dönerek. Konuş ulan. Boz ayı ağlayarak. Ben bir küçük yaban tavşanıyım. Ben bir küçük yaban tavşanıyım.